Mahmut Eren'in şov amaçlı düzenlediği icazette, hoca olmayanlara hocalık icazeti verdiği ortaya çıktı. Ne hafızlığı ne de Arapçası olan Ahmet Talha Şarkı isimli şahıs, 15 sene önce İzhar'a kadar okuyup bırakmış. Ondan sonra herhangi bir medresede okumadığı halde kendisine Mahmut Eren tarafından icazet verildi. Zaten Mahmut Eren, yakın zaman önce amaçlarının çok görünmek olduğunu kendi ağzıyla itiraf etmişti.
Çok yakında göreceksiniz. Ekim ayında bir icazetimiz var. Onlar rüyalarında bile bu kadar ehli Kur'an'ı bir arada görmemişler.
Mahmut Eren'in kalabalık göstermek için icazet verdiği kişilerden biri olan Ahmet Talha isimli şahıs hoca olmadığı gibi normalde icazette giydiği hoca kisvesinden uzak birisidir. İnsanların şahsi amelleriyle ilgilenmiyoruz ama bunların hoca olmadığı halde hoca gibi gösterilmesi ümmete ihanettir. Resmi yerlerde okuyup hoca olanların bu şekilde giyinmesi normal görülebilir. Ama Mahmud Efendi Hazretlerimizin cübbe, şalvar, sarık hakkında buyurdukları ortadayken, Mahmud Efendi Hazretlerimizin ismini istismar edenlerin, İslami kisveden uzak olanlara bir günlüğüne kıyafet giydirip hoca gibi göstermeleri nasıl bir hainliktir? Mahmud Efendi Hazretlerimizin kovduğu Masum Bayraktar da senelerdir böyle gösterişli icazetler yapıyor. Bakın, bu görüntüde gördüğünüz Masum Bayraktar'ın yaptığı icazetlerden sadece birisidir. Mahmut Eren de tıpkı Masum Bayraktar gibi talebeye herhangi bir şuur veremediği için ikisinden de hiçbir bereket hasıl olmuyor. İkisinin de yetiştirdiği ihlaslı ve hizmet ehli hocalar göremezsiniz. Çünkü ikisinin de Mahmud Efendi Hazretlerimizin usulüyle alakası yoktur. Zaten Mahmud Efendi Hazretlerimiz, Masum Bayraktar'a talebe verilmez dediği gibi, Mahmut Eren için de ona medrese verilmez buyurmuştur. Zaten Mahmut Eren senelerdir tarikat içinde reformist kafalı olarak bilinir. Şunu bilin ki, bereket büyüklerin yoluna uymak, onların sözünü tutmak ile olur. Mahmud Efendi Hazretlerimizin hakiki müritleri geçtiğimiz pazar, Esenyurt'ta 600'e yakın hocanın icazet aldığı programda bir araya geldi. Hem de hepsi gerçek hocaydı. Geride gösterdiğimiz sahte hocalardan değildi. Birileri sadece görüntüyle kalıp şov yapsa da, ümmete asıl hizmet edenlerin kimler olduğu elbette zamanla görülecektir. Unutmayın ki batıl köpük gibidir. Eninde sonunda mutlaka sönüp gidecektir.